Şşş, arkadaşlar bugün Hira'nın tabletini ele geçirdim. Hira'nın tabletini kurcalayacağız. Kendisi şimdi banyoda. Oo, yeni girdi dünyadan haberi yok. Hadi gidelim.
Gözde abla, ben yanlış mı duydum? Ne yapıyorsunuz siz orada?
Sen bir şey duymadın. Hadi bye.
Ya Gözde abla ya.
Ay hadi bakalım Hira Hanım bizden neler saklıyorsun? Şimdi Hira arkadaşlar banyoya girdim, 2 saat zaten çıkmaz. Öğrenelim bakalım ne var ne. Ya bak kıza kadar şey yaptım. Kız beni kapak fotoğrafına koymuş. Fotoğraf Hira'nın doğum gününden. Her şeyi bir yandan şöyle ekran kaydını da ekliyor olacağım. Bakalım ikinci ana fotoğraf. Ya bu G ben miyim? Bunda da G harfi var. Kız her şeye beni koymuş. Benim yaptığım. Hira.
Ya Gözde abla neden tabletime bakıyorsun?
Bakalım.
Neden izinsiz bakıyorsun? Bir de benden izinsiz yani.
Aşkım gel bakalım beraber ne olacak? Sen de gel o zaman. Sen nasıl yetiştin geldin ya?
Çıktım direkt kuralandığım için olabilir mi?
Sen yeni girmemiş miydin banyoya?
Senin için çıktım, tabletim için çıktım.
Tabletin içinde ne var ki bunun içinde?
Bir şey yok ama istemiyorum bakmanı.
Beraber bakabilir miyiz peki? Senin izninle istediğin şeyleri olur değil mi?
İyi, tamam. Olur.
Tamam bak orada bir sandalye var. Sandalyeyi çek buraya getir.
Tamam. İlla yani, illa senin için bakalım. Var ya.
İlla bakacağız. Çok merak ediyorlar.
Ay çok merak.
Takipçilerimiz istemişler. Çok merak ediyorlar bunun içinde ne var. Kesin gizli bir şeyler var sen böyle yap.
Hayır yok.
Gizli bir şeyler vardı.
Yok.
Bulacağım şimdi hepsini.
Hadi bak bakayım.
Beni durduramazsın.
Durdurabilirim.
Hadi bakalım. Hodri meydan. Hiracığım ben az önce şeyi soruyordum. Bu G harfi ben miyim acaba?
Evet sensin.
Okulda arkadaşın yok değil mi G diye başka? Tamam gel tamamlayalım. <laughs> Tamam nereden başlasak acaba?
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
WhatsApp. Korkmuyor musun WhatsApp? Demek ki görüşmelerini Instagram'dan yapıyorsun. WhatsApp istediğine göre de ben WhatsApp'ta da bulurum yani bir şeyler.
<laughs>
Şimdi burada Defne Serra'ya attığı şeyler var. Neler atmış? Oo bir sürü video, fotoğraf. Defne Serra en yakın arkadaşı Hira'nın. Oha! Olay yaşamışlar.
Hayır, hayır dinledi.
Bakın ses.
Dinledi.
Hani bir şey yoktu?
Hayır dinledi.
Dinleteyim.
Dinledi.
Tamam çok kötüyse kırparım videodan hadi.
Dinledi. Hayır.
Valla kırparım.
Hayır.
Kırpmayacağım ya.
Hayır.
Tamam hadi dinleyelim. Bas basıyorum.
Hayır.
Bas. Ya dur. Allah. Dur. Bastı artık. Dur. Bastım.
Var ya, işine gelince yanımıza gelmesini bile. Ben de orada olsaydım var ya.
Dur baştan açacağım arkadaşlar.
Hayır ben orada olsaydım ona bir güzel sinirlenirdim var ya. İşine gelince yanımıza gelmesini bile. Ben de orada Olsaydım var ya benzetirdim onu bir güzel. Seni ezdirmezdim valla.
Gel gel.
İşine gelince gelmesini biliyor ama.
Ya doğru. İşine gelince gelmesini biliyor.
Var ya
Defne demiyorum aşkım.
ben onunla bir daha konuşmayacağım ya. Ben Gözde ablalarda olduğum için gelememiştim ama var ya gelseydim var ya onun bir güzel ağzının payını verirdim yani. Bir gitsin ya.
Hakikaten gitsin.
Gel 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 sen gel.
Niye işine gelince gelmesini, yanımıza gelmesini biliyor. İşine gelmediğinde yanımıza gelmiyor ama.
Bunlar nasıl laflar?
Aa gelmese de alır bir çıkmaz.
Benzetiyorsun ha milleti. Ağzının payını veriyorsun. Hira böyle olma dedikçe sana sen böyle oluyorsun.
Vallahi bana neler demiş arkamda, Hira ölsün demiş. Ben onunla konuşmam. Ama Defne aşkım dememiş de. Başka birisi demiş de.
Sen ona uyuma. Niye uyuyorsun? Değil mi? Uyumasın.
Ya, ama gerçekten Hira ölsün demiş. Hira defolsun gitsin demiş.
Ayıp etmiş o da, sen uyuma. Ama bizim fan grubundaki kızlar da şey diyorlar mesela, Hira böyle asi ya biraz. Onlar bana kızıyor böyle, ben bazen çok safsalak oluyorum. Diyor asıl Hira doğru yapıyor. Hira küçük ama senin ondan öğrenmen lazım. Sert olman lazım. Bana öyle diyorlar.
Gerçekten öyle mi?
Bilmiyorum. Benim çocuğum olsa da ben herhalde daha ılımlı yetiştirirdim yani.
Tamam.
Çocuğum ya da kardeşim. Sen mi ılımlısın? Sen mi? Sen bizim tepemize binmişsin. Sen arkadaşlarının tepesine binmişsin.
Ama
Karne günü videomuzu izlediniz mi? Hira sınıftaki herkese karışıyor.
bir dakika. Ben bir tane aklıma gıcık bir kız gelmişim. Bizim sınıfta o... Neyse adını söylemek istemiyorum burada. Rezil olur.
Adı lazım değil.
Adı lazım değil işte. O gıcık bizim sınıftan... Baş harfini söyleyeyim mi?
Hayır söyleme sakın. Üzülür. Olayı da anlatma.
Üzülsün beni.
Üzülür. Üzülür. Hayır, olayı da anlatmanı istemiyorum.
Aklıma bir dakika. Aklıma o geldi. Orada sinirlenmişim. Kuş yaptım. Sonra Defne'ye Gözde sınıfın şeyine fotoğraf çektim. Ben de Defne'yle dövüştüm. Defne
Defne de yakın arkadaşlar. Yani yakın arkadaşını bile dövüyor yani.
ailem bile tanıyor.
Yani WhatsApp'ta zaten ailesi, akrabaları falan var genelde. Bir şey yok yani.
Arkadaşlarım var gerçi.
Asıl olay Instagram'da.
Ama arkadaşlar ben niçin WhatsApp'a gittim? Gözde var diye.
Ne? Ben varım diye WhatsApp'a giriyorum. Şimdi neye baksak? Biraz galerinde gezelim. Fotoğraflarına bak Hira'nın. Kendini çekmiş. Bunları tam gün batımında çekmiş bizim evin orada.
Evet. Ya buradan çıksak.
Vay.
Hadi gel.
Kedileri var. Kedisi.
Hey bu şey kuzenim atmıştı.
Kuzeninin kuzeninin atmış. Kuzeninin kedisi. Bu ne?
Dedim ya.
Dur dur bakayım. Ne kalp Hira? He, Nisa kalp. Nisa kim?
Benim kuzenim.
Sen Defne Serra'yı sattın mı?
Kuzenim ya.
Satış. Defne Serra izle bunu.
Defne bunu izleyecek.
Şarj kablosunu niye çektin Hira?
Babam atmıştı. <laughs>
Hiranın tabletini şarja takamamış da. Burada ne var?
<laughs> Defne.
Aa, Blackpink var burada.
Arkadaşlar Blackpink'te biasınız kim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim biasım Rose ve Lisa arası.
Benim Lisa.
Rose ile Lisa.
Aa, biz Barbie filmine gitmiştik. Onu koymuş.
Onu da izleyin arkadaşlar.
Elif, Hira ve ben. Yine Elif, Hira ve ben.
Elif'le biz <laughs> Elif, evet.
Muhteşem üçlü.
Biz Elif'le çok iyi çok iyi böyle arkadaş olduk. O benim ablam oldu.
Evet. Senin bir sürü ablan var artık.
Yo. Sen benim ablam.
Yok mu? Elif'le ben mi varız sadece?
Hayır, sen benim ablam değilsin ki. Sen benim annemsin artık.
Neyine?
İkinci annemsin.
Anne mi olduk bir de? Artık ikinci anne olduk.
İkinci annemsin.
Bakıyor mu Hira? Hira, o Hira 3-4 gündür bizde arkadaşlar artık.
Ve bir haftada bir şey diyeceğim.
Evlatlık aldım bunu. Hazır be bir çocuk.
Bir hafta daha kalayım.
Kal, yerleş sen buraya. Hazır çocuk, seni geri vermeyeceğim. Ne güzel yetiştirmişler, büyütmüşler. Benim gibi işte bak. İçi içine sığmıyor. Çılgın bir çocuk. Tam benlik. Benim olsun. Yerine göre çılgın, yerine göre akıllı.
Gel, gel bana bak.
Hı.
Uyu şu tatlı ya bu. Uyu gel. Canım benim. Bir tane böyle öp aşkım. O canım benim. Ruj oldu.
<laughs>
Olsun, bir şey olmaz. Silmem.
Bu ne?
Açma.
Bu ne?
Yok ki benim bağrımda.
Hira benim Sen beni mi izliyorsun gizlice?
Sen benim başıma hiç kalbinin oralara koyma.
Sen beni mi izliyorsun?
Kollarını bana sarma.
Hira beni gizlice izleyip ses kaydını almış.
Kalamam oralarda.
Videoya almış gizlice beni izleyip.
Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma.
Oğlum sesim de güzel değil ki.
Hayat bu ki sonuçta anlık bir buluşma.
Ne güzel, ben bayılıyorum. Arkadaşlar bazen ben buradayken ne yapıyorum?
La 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 la, ben de
Kapıyı bazen kapatıyor. Bazen açıyor.
Bu benim terapi şeklim.
böyleyim.
Sesimi çok sevmiyorum
La la la
Sıkılınca öyle söylüyor. Ama çok güzel
ama böyle terapi
la, ben de
bence.
yani.
böyleyim.
Çok Hira ne yapmışım bakın arkadaşlar, çok atarlı bak.
Defne yaptım. Valla bırakılanlar, her şeyin farkındayım asıl düşer onlar. Kimisi bana sözle yardım etti. Elinde sahtekar canıma yetti. Benim gibi sahte dostlar. Benim gibi dostlar.
Yeter. <laughs> Aa bak Gözde çıktı burada.
<laughs>
Mahmut abiyle eğleniyorlar.
Mahmut abi.
Piyasa yapıyorlar.
<laughs>
Mahmut'la piyasa yapıyor. <laughs> Yani <laughs> çok olmuyor ki ya. Biraz Gözde'den bulaştı sadece.
Evet, azıcık yap.
Mahmut'la piyasa. <laughs> Biraz bulaştı.
Arkadaşlar Gözde abla için arkadaşlar şöyle bir isteğim var.
Aa, eğleniyorlar.
Gözde abla şimdi siz bunu izlerken belki 3 milyon olur.
Evet. Tahmin ettim bunu diyecek.
Bilmiyorum ama arkadaşlar belki Gözde abla bunu izlediğinizde belki 3 milyon olur ama bilmiyorum. Şu anda biz 2 milyonuz. 2 milyon. Hadi 3 3 milyona kaç kaldı?
Aynen aynen. Lütfen lütfen izleyenler takip etsin.
100 bin falan kaldı.
Biz videoya devam edelim.
Evet.
Sıkıştırmayalım kimseyi.
Takip etsin. Alın.
Gönlünüzden geçiyorsa takip edin. Sizi öpüyoruz lütfen.
Takip etmiyorsanız da abone olmuyorsunuz da like atmıyorsanız da yalnızsınız.
Tamam, sorun yok. Videoya devam.
Tamam. Arkadaşlar Defne'nin yüzü var. Defne şu tatlı mı?
Defne ailesi kızmaz mı Defne'nin? Emin misin?
Emin. Evet, diğer videolarda da gözükmüştü ya.
Ha doğru ya, Defne benim videomda var arkadaşlar. Doğru.
Defne Serra.
Defne Serra.
Ama ben Defne
Seviliyorsun aşk.
beni sevdi ya.
Dedesi, Hira'nın dedesine Allah rahmet eylesin, yorumlara yazarsak seviniriz. Hira'nın dedesi bir yıl önce vefat etti.
Evet.
Hira dedesini çok seviyordu gerçekten de.
Yani gerçekten gitti ama bunu kadın verdi bana ya. Gözlü şukamı aldı.
Aa, Hira hep öyle diyor. Söylesene.
Bakın arkadaş, ben dedim benim dedem Gözde ablayla tanışmadan birkaç ay önce ya da birkaç hafta önce vefat etti.
Onlar bilmiyor.
Sonra ben galiba aydı. Bir iki ay sonra Gözde ablayla tanıştım. Sonra böyle oldu. Ay, sanki böyle hediye gibi ya. Çok mutluyum.
Ay, Allah diyor ki dedemi aldı bana, Gözde ablamı verdi. Ben çok üzülmüştüm o zaman öyle deyince. Gerçi Allah gani gani rahmet eylesin. Dedesi çok sevilen bir insanmış. Mekanı cennet olsun inşallah.
Yani bize geldiğinde bile paraya verip giderdi yani. Hiç dur diyordu. Ama gerçekten
Para veriyor diye mi seviyordun adamı? Adamın kemikleri sızı.
hayır onu demiyorum. O anlamda demiyorum. Mesela senin hani mesela bize geliyorsun ya.
<laughs>
Olsaydı sana para verirdi.
Ha, misafirlere.
Para verip öyle giderdi. Asla bırakmazdı.
Vay.
Yani taksi paranı verirdi.
Benim dedem de öyleydi. Benim dedem de ve şehir değiştirip dedemin yanına gidiyorlardı.
<laughs>
Böyle hepimiz uzaktayız dedemden. Herkese yol harçlığını, her şeyini böyle fazlasıyla böyle yani 10 katı fazlasını verip gönderiyor.
Evet.
Benim dedem de öyle. Benim dedeme de rahmet eylesin, yazın böyle.
Allah rahmet eylesin.
Yazın dedelerimizi seviyor.
Mekan cennet.
Neneleri, dedeleri seviyoruz ya. Yaşlılar candır, yaşlılara değer verin. Neyse, bu acıklı şeyi kapatıp biraz daha neşeli devam ediyoruz.
<laughs> Şimdi nereye girelim? Instagram'a girelim mi?
Şuna bakacağım ya. Şurada ne?
Arkadaşlar Akinator'u sordum.
Bu ne?
Akinator mesela kız mı diyor, YouTuber mı, TikToker mı diyor. Bilenler vardır belki. Onu sordum, Gözde Yıldız dedi.
Öyle mi? Bu çıkartıyor mu yani senin sevdiğin kişiyi?
Hı hı.
Ben mi çıktım?
Evet.
Çok iyi. Bu fotoğrafı sen buraya koymadın yani. Oha, çok ilginç.
Yemin ederim. Kendisi koydu.
Çok ilginç. Tamam.
Gözde Yıldız.
Şimdi de Hira'nın asıl kirli çamaşırlarının olduğu yer Instagram'a giriyoruz. Bakalım Instagram'ı nasıl?
<laughs>
Bas bakalım gelsin.
Evet, oynar. Her şeye bakacağız.
Önce bir keşfetine girelim hadi.
Benden sinirli, benden izinsiz baktığı için biraz sinirlendim ama benden izin alarak da yapabilirim.
Direkt Gözde Team editi çıkıyor zaten. Biraz kendim...
<laughs>
Aa, ben çıktım bak, video attım bugün biz. Canım biz. Prenses halimiz.
Uy canım benim aşkım.
Bakalım. Alfa çıkıyor.
Alfa. Alfa.
Övdün mü, sövdün mü, hangisi
Aa.
<laughs> Hayır, olaylara karışma.
gerçekten?
Evet.
Başka fenomenler.
Bu şu anda internet olmadığı için şey oldu.
Bir bu kız çıktı. Ha, çok şey çıkmıyor internet olmadığı için. Biz de Hira'ya sürekli arama geldiği için kapattık interneti.
Evet. Evet.
Bir şey olmaz. Mesajlara girelim.
Bunlar böyle şeyler var.
Bunlar Böyle Gözde teamlerle gene konuşmuş bizim team'den kızlarla.
Evet, ben çok şeyler başkalarıyla konuşmuyorum.
Sonra gene bizim team'den kızlar var.
Sonra teyzem, mamam.
Babası var. Halası, teyzesi falan var.
Sonra Antoine diyor ki.
Bakayım mı ne konuşuyorsunuz Gözde team'le?
Bak.
Bakayım mı?
Sonra... Aa, gruba girsene.
Gizli grubu var bunların bir de arkadaşlar.
<laughs> Grupta çok gizli değil.
Ben yokum. Gözde team'in gizli grubu var.
Evet. Dur girelim.
Nerede gizli grup?
Heh bu. Gözde'nin kızları.
Hira kızlardan habire bir şey atıyor. Paylaştığıma bakın, bana soru sorun, bana edit yapın.
Ama diğerleri de öyle söylüyor bu.
Hayır, bir tek sen edit istiyorsun.
Hayır! Aa!
Dur.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bak Hira'nın ses kaydı atıyor.
<laughs>
Sus, duyulmuyor, sus.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ay kızlar ne yapıyorsun?
<laughs> Tam aşk kuşku sesi.
<laughs>
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Sonra yine her yerden ses geliyor.
Bak yine ses geliyor.
Papatya çayı ister misin? Hira bazen böyle bağırıyor. Grup böyle. İnanmıyorum. Hira bütün fenomenleri aramış gerçekten.
Herkes arıyorum.
Kızım niye aradın?
Açmıyorlar biliyor musun?
Açsalar ne konuşacağım mesela?
Ne haber? Kardeşlerim değil mi? Ay!
Ne olacak konuşunca?
Ne haber abi, iyi misin? Vay be abi, fenomen olmuş.
Tatlım, sen kendin fenomensin. Bunu unutma.
Bana da öyle yazmıştı biliyor musun?
Yani ara bir de üzülüyor diyor, açmıyorlar abla. Sen diyor Filiz'e söyle, şuna söyle, buna söyle, açsınlar. Hani benim tanıdığım, sevdiğim fenomenleri.
Yok.
Aşkım yani ne konuşacaksın?
Filiz, ya aşkım Filiz ablanın açacağını zannetmişim, o da açmadı. Yazıklar olsun ya.
Öyle deme. Filiz'le inşallah seni tanıştırırım. Filiz tatlı bir kız. Görmemiştir.
<laughs>
Gördükçe dönmeye çalışır bence Filiz.
Ya herkese bin kere aradım ya, yazık.
Yapma öyle şeyler ya. Belki sessizde olmuyordur, çalıyordur telefonu. Yazık, rahatsız etme.
Herkese ama reddediyor. Filiz abla reddetmedi ama diğerleri.
Filiz gene reddetme. Filiz Tunç aşk.
<laughs>
<laughs> Şimdi neye girsem? Şimdi neye girsem? YouTube'a girmek istiyorum.
Gir, girme. Hadi girme.
Her şeyi böyle yapıyorsun. Ne anladım bu işten? Tam beraber bakacağız hadi.
<laughs> Fikir çamaşırlarım ortaya çıktı.
Bakalım kimleri aratmış. Vay, en üstte ben çıkıyorum. Gözde Yıldız.
<laughs> Ben bu arada bazı...
Sonra arka sokaklar. Uzun makarna. Makarnayı severiz. Bakayım sevmediğim fenomenleri aratmış mı? Tanımıyorum. Ali'ye bakmış. Ali Sürücü.
<laughs> Ali sürücü.
Sürücü aynen, değiştirmeyelim.
Ali sürücü.
Sürücü. <laughs>
<laughs> Ali sürücü.
Gözde Yıldız Hira bakmış. Dizilere çok bakmış ya.
Evet. Şimdi bazen böyle bakıyorum.
Gözde Akgün'e bakmış. Ya sadece bana ve arkadaşlarıma bakıyor. Çok fazla başka fenomenlere bakmıyor. Birkaç tane var öyle. Birkaç tane gördüm.
Filmlere bakalım, o ayrı. Filmler ayrı.
Aynen. Genelde filmlere bakmış. Onun harici birkaç fenomen var. Onlar da yine bizim çevreden. Güzel. Güzel bence. YouTube kullanımı da güzel.
Dur.
Şu ekran var bir de. Aa, burada oyunlar var. En sevdiğin oyun hangisi burada?
Burada en sevdiğim oyun. 3 tane söyleyebilir miyim?
Evet.
Toca Boca, Roblox ve pkxd.
Bunları seviyorlar hep bu araya. Diye arkadaşlar siz hangi oyunu seviyorsunuz? Yoruma yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Gerçekten bütün yorumları okuyorum ben bu arada.
Evet.
Ve bütün yorumlara cevap veriyorum uzun videolardaki. Yoruma yazın. Size bir sürü soru sorduk.
Ve
Hepsinin cevabını yazın, tamam mı?
yani arkadaşlar cevap veremese de görmemiştir. Yani üzülmeyin.
Hayır veriyorum ama. Bütün uzun videolarda hepsine cevap veriyorum.
Hayır.
Geç de olsa veriyorum bazen de.
Evet. Üzülmeyin ama.
Geç olmasın diye. Üzülme. <laughs>
Aşksınız. Aşklar.
Hira ya. Yiyeceğim seni, yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Selam gönderiyor bir de. Gıdıklanıyor musun gerçekten?
<laughs> Gıdıklanıyor.
Gerçekten mi?
Ay. <laughs>
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Hira'nın tablet kontrolü son bulmuş bulunmakta. Eğer bu tablet kontrolü videoları hoşunuza gidiyorsa bence ayda bir çekebiliriz. Hira'nın hayatındaki yeni gelişmeleri öğrenebiliriz.
Ben senin telefonuna bakarsam var ya neler bulurum bak.
Benim telefon sıkıntı aşkım.
Bak neler bulurum bak.
<laughs> Sıkıntı.
Bak çekiyor.
Ama bu videolar öyle olmuyor. Fenomenler kardeşlerininkine bakıyor. Kardeşler fenomen abla abilerinkine bakmıyor.
Bana ne? Bu benim bana ne?
Olmuyor öyle.
Ben onların şeyine bak.
Bana ne, bana ne, bana ne, olmuyor öyle.
Bana ne? Telefonunu alırım. Bak alırım.
Abi hayır.
Sen tuvalete gidersin. Kulaklık kalır. Kapıyı kilitlerim.
Şimdi ben her şeyi öğrendim.
Telefonuna bakarım.
Nasıl yapacağım? Öğrendim şu an.
Ben ne zaman olacağını bilmiyorum. Belki yarın yapacağım.
Sen fenasın. Sen fena.
Belki yarın aradığırsın.
Bunun aklı çalışıyor böyle şey. Benimki çalışmaz gerçekten. İstese yapar yani. Benim aklım asla öyle şeylere çalışmaz. <laughs> Yapma öyle.
<laughs>
Tatlış ol. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum yazmayı <laughs> unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere kocaman. Öptük. Bye.